Günaydın herkese, hayırlı günler. Bugün malum bayramın üçüncü günü. Yine geldim işte karavanımdayım, yani evimdeyim. İşte bugün biraz yağış olduğundan dolayı akşam, bugün de yağış olacak. Bu nedenle ben de işte bu şimdi çıkacağım e, şeyde bu damlama borularını dışarıda e, onların e, uzunluk ölçülerini alacağım bu yeni yaptığım yerlere. E, işte onların kazık, işte conta monta bilmem musluk, onların tespit edeceğim. Artı e, gübreleme olayında dün şurada yaptım bu kuş güvercininden şu fıçının içerisinde, bakın şurada e, ona e, güver, onu yirmi dört saat tuttum. Şimdi onu yüzde bir olarak işte sebzelerde o yüzde bir olarak verin diyorlar gıdayı. E, o şekilde şöyle oturayım masama da burada yüzde bir olarak verin diyorlar. Ben de ona göre yüzde bir olarak vereceğim. E, sebzelerde, şeylerde de fidanlarımda da e, yani bir buçuk su bardağı veya bir su bardağı veya bir su bardağına yakın bu çevresine fidanların, yani bu otuz beş tane fidanım var benim dört yaşında. Onlar işte onlar da ürün vermeye başladılar. Böyle bir çalışmalarım olacak. Tabii işler bitmiyor. Daha bir sürü işler var. Bugünümü de böyle değerlendirmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Hepinize tekrar hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın. Bay bay.